Kamera Shumen bugün size J P Gara'nın, Şumen'in tren garını gösterecek. Tanıtacak. Çok eski tarihi bir gar burası. Benim küçüklüğümden beri. Belki daha eski. İnsanlar şu an Varna trenini bekliyor. Varna treni gelecek. Gidecekler Varna'ya denize. Bakalım. Göreceğiz. Tren buradan gelecek arkadaşlar. Trenler eski biraz. Ama karşıdaki trenler mesela bak. Bunlar eski. Çizmişler. Şimdi herkes treni bekliyor. Biz de treni bekleyelim. Yeşillik burası. Bir park var böyle.
На втори коловоз пристига бърз влак от Враца за Варна.
Treni bekliyoruz. Herkes hazırlandı. Tren karşıdan gelecek. Geri yere. Gördük treni. Evet, bakın. Bu tren Sofya'dan geliyor. Ekspres Bırzvolak deniliyor yani. Hızlı tren. Sofya'dan geliyor, Varna'ya gidiyor. Yani böyle e bir durakta garda durmuyor.
Gördüğünüz trene. Yanlış söyledim temin. Sofya'dan gelmiyor bu tren. Vratsa'dan geliyor. Vratsa'dan Varna'ya gidiyor. Bak burada da yazıya bak. Vratsa Varna. Demin yanlış bilgi verdim size Sofya'dan geliyor diye. Kusura bakmayın. Kontroller yapılıyor. Tekerleklerin. <coughs> Trende klima var galiba. Arkadan su damlıyor. İşte böyle.
Evet, treni gönderelim. Şumen'in tren e, garında Şumen otogarı yan yana, yani avtogarası. Onu da avtogarayı da size göstereyim ve videomuz burada sona ersin arkadaşlar. Bulgaristan Şumen'deyiz bugün. yirmi Temmuz iki bin yirmi bir tarih. Evet, işte treni gönderelim. Geçeceğiz şeye, Şumen otogarına. Hemen e, tren garına Şumen otogarı yan yana. Yani avtogarası, Şumen avtogarası. Bulgarca avtogara, otogar anlamında. J P gara, e, tren garı anlamında. Ve tren gidiyor şu an Varna'ya gitti. Treni gönderdik ve şimdi geçelim avtogara şeye, avtogara yani otogara. Hemen yan yana bak. Buradan iniyoruz. Otogara geliyoruz. İşte buradan bir yol var aradan. Otogara giriyor. Şimdi bir de şunu göstereyim size. Bulgarlarda, Hristiyan ülkelerinde biri vefat ettiği zaman, yani öldüğü zaman böyle şey koyarlar. Mesela bu adamın öleli on iki yıl olmuş. on iki sene önceki saygılarını gösterirler. Yani seni unutmadık anlamında böyle şeyler de konuluyor mesela Bulgaristan'da. Diğer Hristiyan ülkelerinde de var. Yani şimdi hemen geldik şeye de. Burası Şumen'in J P garası yani. Şöyle şunu otogarı. Bu tarafı da bak. Burası tren garı. Burası avtogara, otogar. Bugün hafta sonu olduğu için pek otobüs yok. Bir Türkiye'den gelen otobüsler girip çıkıyor buraya. Olsun. Yine de önceden bu da şu kapıda restoran vardı. Şu an kapalı. Çalışmıyor.
Karşıda da Pametnik, Hilyada Trista, Şumen'in Şumen'i temsil eden Pametnik mesela. Pametnik Hilyada Trista yani bin üç yüz basamaklı heykele çıkmak için yol var aşağıdan, center'dan. <clears throat> Şumen tarihi eski. Şumen'de gezilecek çok yer var. Tarihi Osmanlı'dan kalan çeşmeler var. Şeyler var. Bu o çeşmeleri de, videoları, camileri de size e, bir dahaki videolarımda paylaşacağım. Evet, bayraklar. İşte böyle. Videomuz da sona ersin bu da. Videomuzu beğendiyseniz like atın. Yani ille de beğenin, like atın demiyorum. Beğenen beğenir. Like'ını atar. Şimdilik Şumen'den iyi günler.